Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Mart ayında akrep burçlarını neler bekliyor? Sizler için birazdan falınıza bakmaya başlayacağım. Gökyüzü olarak bu ay neler var? <clears throat> Çok özür diliyorum. Ee, parasal konularda şanslı olacağınız bir ay ama bol bol hizmet etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle kafanızda seçmiş olduğunuz konular nelerse iş ve kariyer hayatınızla alakalı ciddi anlamda hizmet etmeniz gerekiyor. Hizmet ettikçe bolluğunuz, bereketiniz artacak görselleri var. Aile içi konularla alakalı konuşamama, böyle içine atma, kendini sıkıştırma, biraz kızma durumlarınız söz konusu olabilir. Çevrenizde e, konuşmalarına dikkat etmeyen kişilerle zaman zaman münakaşa durumları söz konusu olabilir. Evliliğinizde ani çıkışlar, inat edilen konularda yani ani çıkışlarınız olabilir. Bunun haricinde para konular, para konularında önde olacağınız, mücadele edeceğiniz, mücadelenizin karşılığını alacağınız görseller var. Çok güzel bir ay bence. Bakalım falınızda neler var. Falınız da bence çok güzel. Yalnız içinizde bir sıkıntı böyle gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Çözeceğim, çözeceğim diyorsunuz, çözemiyorsunuz. Bu da aile konularıyla alakalı. Dert ettim, niyet ettim, dert ettim. Biraz aydınlanıyorsunuz. Ondan sonra gene üzerini kapatıp yolunuza devam ediyorsunuz. İlişkiler karşılıklı bir şöyle söyleyeyim. Yani Şubat'ın sonunda böyle konuşmalarda bir gergin durum var. Bir belirsizlikle alakalı bir gerginlik aslında. E, çiftler arasında iki tarafta da gergin görseller çıkıyor. Konuşmalar biraz bulanık, netlik yok. Bundan dolayı karşılıklı konuşmalardan sonuç alamama. Hatta biraz zaman zaman da e, ilişkinizde araya mesafe koyma gibi durumlar söz konusu olmuş. Olmaya da biraz daha devam edecek. Burada siz aslında bir konuya ya da bir kişiye takılmışsınız ilişkinizle alakalı. Bu takıldığınız kişi de bir ileri iki geri gidiyorsunuz ve karşınızdaki kişi de tıkanmış. Size bu konuda yardımcı olamıyor. Yani sevgiliniz de size bu konuda yardımcı olamıyor ya da eşiniz. Şimdi takılı kaldığınız kişi aileye yakın bir kişi. Aileye yakın kelimesi de yanlış aslında burada. Evli çiftler için çocuğunuz bile diyebilirim ben buna. Ee, eğer bir ilişkiniz varsa burada da ilişkinizde anneniz ya da babanız diyebilirim. Yani ilişkinizde sizin tarafından, sizin tarafınızdan sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi ile alakalı bir konuya takılmışsınız. Bunu da ilişkinizde araya koyuyorsunuz. Şimdi evlisiniz, çocuğunuzla alakalı bir karar verilmesi lazım. Eşiniz tıkanmış kalmış, cevap veremiyor. Siz vermesi için uğraşıyorsunuz. Gıcık oluyorsunuz bir de yani hani bu konu çözülmediği için. Yok vazgeçtim, sevgilinizle aranızda bazı konular var ama anne ya da babadan aldığınız bazı konuşmaları, duyumları ona sorup ondan cevapları almaya çalıştığınızda karşınızdaki kişi tıkanmış, cevap veremiyor olduğunda araya soğukluk giriyor gibi düşünün. Yani burada <clears throat> özellikle Mart'ın ilk haftası ilişkiler konusunda karşınızdaki kişiden almak istediğiniz davranış, hareket ya da sözlerde kısıtlanma yaşayabilirsiniz. Burada karşınızdaki kişi tıkanıp kalmış, sanki konuşamıyor ya da konuştuğu zaman da çok yanlış anlaşılıyor. Ve bu da aranızda ufak tefek tartışmalara sebebiyet verebilir. Ama çok dediğim gibi çok inat edilen bir konuda bir kişi de ortaya çıkıyor. Biraz dikkatli olmakta fayda var. İkinci şahıslara da dikkat edilebilir. E ve N harfleri çıkmış burada. Ee, böyle hani alttan alta birileri de böyle bir kuyu kazar modunda görünüyor çevrenizde. E ve N harfi var. Ona da dikkat ederseniz iyi olur. Sonrasında bir rahatlama. Ee, bir malla alakalı bir evrak görseli var. Yani bir şeyin temize çıkması, miras gelmesi, malınızla alakalı iyi bir haber gibi gibi durumlar özellikle beşi ile on üçü arasında size gelecek. Burada çok temiz, hedef ettiğin, hedef olarak değerlendirdiğiniz bir konu geçmişten bugüne gelmiş ve elinize düşmüş olarak görünüyor. Bunun hemen üzerinde de bir yüzük, aslında sona varma, sonuca varma görselleri var. Bu arada şimdi bu ilişkilerle ilgili o yüzük onunla da bağlantılı. İlişkinizde tıkanıklığınızın sebebi evlilik teklifi almamanız ya da e, ilişkinizi bir ciddi pozisyona oturmamanızsa bu Mart ayında bu konularla alakalı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ama bu tıkanıklık yaşandıktan sonra yaşıyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi hane içerisinde e, diyelim ki on beşi gibi böyle bir e, kabarma durumu söz konusu. Sanki böyle e, bir kişi ortada, elinde böyle bir meşale, bir başlangıç yapmak, bir şeylere niyet etmiş, bununla alakalı önünü açmak istiyor. Yalnız burada e, çevresi dolu. Bu siz de olabilirsiniz, sizin hanenizde bir kişi de olabilir ama hane içerisinde bu kişinin başlan, başlangıç yapma planlarıyla alakalı bir e, dalgalanma, bir didişme, bir mücadele, konuşma ortamları, tartışma ortamları olacak. Burada alevlenen bir konu, durup durup hani böyle tam kapanıyor, yeniden açılıyor, tam kapanıyor, yeniden açılıyor. Burada e, bu kişi elinde e, asayla aslında önü çok açık ve aydınlık ama çevresindeki insanlar sanki kıyamıyorlar, kafalarını çok takıyorlar. Hani uzaklaşacak mı acaba, uzaklaşırsa biz onu nasıl koruruz der gibi çıkıyorlar. Bu koruyan siz de olabilirsiniz, korunan, korunmaya çalışan da siz de olabilirsiniz ama hedef net. Kafaya takılmış, dediğim dedik, çaldığım düdük, vuracak gidecek bu kimse. Dağ aşarak gittiği bir yer var. Hatta bir kişiyi aşarak, dağları aşıp gideceği bir konu var. Burada mücadele ederek aşacağı bir konu olarak da değerlendirebiliriz biz bunu. Sizi aşıp gidecek <laughs> bayağı da bir uzağa diyebiliriz ama bir kişi feci taktığı bir konuda eline almış meşaleyi, önünü de aydınlatmış, elinde de küçük bir silah, Tehdit etmeyin beni, ben sizi tehdit ederim der gibi yoluna devam ediyor olarak görünüyor. Bu aslında dedim ya hani falımızın başında içinizde bir sıkıntı var, gidip gidip geliyor, acaba acaba ne zaman olacak der gibi böyle bu konular bu ay biraz aktif olabilir. Ay sonuna doğru yapmayı planladığınız yollarla alakalı çok fazla konuşma yapacaksınız. Parça parça kalmış, karar verememiş görünüyorsunuz. Burada ilişkilerle alakalı olarak kafalar çok karışık. Sanki farklı konular düşünüyorsunuz, kafa kafaya veriyorsunuz. Bir şeyleri böyle hani düşünün, bütün parçaları, puzzle'ın parçaları dağılmış, onları toplamaya çalıştığınız bir süreç var. Burada hane içerisinde ayın on sekizi ile yirmi üçü arasında bir dağınıklığı toparlama süreciniz olacak. Ve bu dağınıklık da toparlanıyor, çok uzun sürmüyor ama <clears throat> genel anlamıyla çevrenizde kafanızın çok karışık olduğu süreçler bunlar diyebilirim hanenizde özellikle. İkili ilişkiler ay sonuna baktığım zaman uzatılan bir konu, bu karışıklık yaşanacak dedim ya, burada uzatılan bir konu ilişkilere de biraz yansıyabilir. Karşınızdaki kişi arkadaşlar sizi seviyor. Bu sevgisini de eline koyduğu bir kalple size verecek. Ay sonunda şaşırmış, keyifli ve aşk dolu görünüyorsunuz. Değişik bir durum. Karşınızdaki kişiden beklenmedik bir hediye ya da beklenmedik sözler duyabilirsiniz ama bu duyacağınız sözler ya da alacağınız hediye sizi çok mutlu edecek. Gayet güzel görseller de çıkmış. Para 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 diyecek olursak eğer, para konularıyla alakalı yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim olur mu dediğiniz bir konu olur. Bir iş başlangıcı yapmak istiyorum, bu ay başlayabilir miyim diyorsanız böyle bir takın takılma var. Bir takılıyorsunuz, bir tökezliyorsunuz beşine kadar. Ondan sonra önünüz açılıyor. Hani bugün derler, yarın derler. Yedisi mi yoksa o? Yedisine kadar diyeyim ben arkadaşlar. İşe başlarsınız, görselleri var. Bulunduğunuz işle alakalı on beş gün, yirmi gün hiç sıkıntı yaşamazsınız. Sadece geriden geriden gelen kişilerle alakalı olan sorunlarınız kariyer hayatınızda, bunları böyle biraz biriktirmiş bir kişiye patlıyor olarak çıkıyorsunuz ama o da yirmisinde hak ediyor bu durumu da, bayağı bir biriktirmişsiniz. Karşınızdan kalbi kırık olarak ayrılacak bu kişi. Gene dediğim gibi bol bol anahtar görüyorum. Hep kafanızda yeni başlangıç görselleri var. Paranızı düzgün harcamaya çalışmıyorsunuz. Biraz parada da böyle bir e, elden hızlıca çıkması durumları var. Ta ki yirmisine kadar, yirmisinden sonra biraz daha sıkı e, paranızı kontrollü gidebilirsiniz. Para var mı derseniz para görsellerinden çok anahtar görseli görüyorum iş yerinde de. E, anahtar hem yeni başlangıç hem mal alımı, e, hani bir şeylerin elinize geçmesi demektir ama bunun çevresinde çok fazla konuşma var. Hani genel iş yerinizde belki bir değişiklik durumu söz konusu olabilir. Bulunduğunuz yerde olabilir ama e, şöyle genel olarak baktığım zaman önünüze çıkacak çok büyük bir sıkıntı bu ay için özellikle görmüyorum. İçinizde görüyorsunuz, bakın bir oraya atıyorum bir buraya atıyorum. Bu sıkıntılar böyle gidip gidip geliyor.
Bunlar kalıcı diyebilirim aslında. Nazar görseli var. İçiniz sıkıldığında, daraldığında iyi şeyler düşünün. Enerjinizi yüksek tutmaya çalışın arkadaşlar. Siz ne okuyor? <laughs> Ben bugün hep okuma okuma gördüm. Hep bir şeyleri okuyorsunuz. Bir kapı açmaya çalışıyorsunuz önünüzde. Arkanızdaki bir yük, kişisel bir yük. Çocuğunuzla alakalı bir konu mu bu? Çok güzel bir kapı açılacak yalnız Mart sonunda önünüzde. Böyle elinizi kaldırıp insanlara gelin bakın ne oldu der gibi çıkıyorsunuz. Bu arkanızdaki çocuğunuz, göbek bağınız var. Okuluyla alakalı zannedersem çok güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Okul hayatıyla alakalı. Mart sonu ama. Bir şeyler güzelleşiyor çünkü elinizle sanki çevrenizdeki insanları bir araya toplamaya çalışıyorsunuz. Bakar mısınız bu ilişkiler? Ne kadar aynı görünüyorsunuz değil mi? Siz ne hissediyorsanız karşınızdaki de onu hissediyor aslında. Siz nasıl davranıyorsanız karşınızdaki de o şekilde davranıyor. Sizin elinizde küçük bir kalp var. Ağzınızdan çıkanları zaman zaman kalp kırıcı olabiliyor. Ama bunun önüne de bir set koymaya çalışıyorsunuz. Elinizden geldiğince dik konuşmamaya çalışıyorsunuz. Yalnız karşınızdaki kişi bunları alıyor, uzatıyor, büyütüyor, dertleniyor. Bakın kapatmış ağzını. Sanki böyle boyun ağrısı, sırt ağrısı olan bir kişi. Siz konuştukça onun sırtı ağrıyor, boynu ağrıyor, öyle değil. Arada çocuk görselleri var ama esas konu eşlerin duygularını birbirlerine geçirememeleri ya da sevgililerin içlerinden geleni birbirlerine ifade edememeleri bu ay. Sözünüz aslında bu. İş konularıyla alakalı gördünüz mü? Çok güzel bir damla damladı. Onundan sonra çok güzel gelişmeler olacak. Yani işte iş konularıyla alakalı aslında iki yol var. İki iş teklifi de diyebiliriz buna. Bir de toplulukta bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Hem çalışıp hem iş teklifi alabilirsiniz. Burada bir de aileye gelen üç kişi görünüyor arkadaşlar. Ee, sanki böyle bir hasta ziyaretine gitmişler de hasta ziyaretinden dönen birileri kapınızı çalacak. Şuradaki kapı yalnız çocuğunuzla alakalı çok güzel bir kapı. Hayrını görün bu ay. <laughs> Güzel haberler sizleri bekliyor. Eşiniz biraz takıntılı çıkıyor burada. Kişileri araya koyarak mesafe koymaya çalışabilir size ilk beş on gün. Burada izliyorsunuz, geri çekiliyorsunuz siz de. Bu şekilde bir ay sizi bekliyor akrep burçları. Benim de oğlum akrep. Hayırlısı olsun. O şey güzel, hoşuma gitti oradaki kapı. <laughs> Haneye güzel bir kapı açılıyor çünkü. Hane içerisinde bir kişiye güzel bir kapı açılıyor aslında, bir kişiye tabii. Siz de olabilirsiniz, çocuğunuz da olabilir tabii. Öyle çok e, nokta atışı atmayalım. E, ama güzel bir gelişme. Çevreye de bunu e, deklare edeceksiniz. Hayrınıza olanlar yolunuza ışık tutsun arkadaşlar. Güzel dediğim her şey sizi bulsun. Kötüleri de evrene gönderelim. Güzel bir ay diliyorum. Keyfiniz, neşeniz, huzurunuz, sağlık ve paranız bol olsun. Aşkınız bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.